Kuşlar beni tanıyacak. Hepsi buradalar. Gelmeye başlayacaklar şimdi. Arkam sıra. Bak şimdi yavaş yavaş tanıyorlar. Hepsi buradalar. Birazdan gelecekler bak. Bak. Bak şimdi onları yemlediğim yere doğru gidiyorum. Bak geliyorlar şimdi yavaş yavaş. Bak. Sesleri duyuyorsun değil mi? Arkamdan bak buradan böyle uça uça geliyorlar. Şimdi önüme konacaklar. Bak. Bak hop gelmeye başladılar. Bak. Hop hop. Ya kim diyor tanımıyor diyor. Hepsi tanıyor. Hepsini biliyor ya. Her şeyi biliyor. Evet. <laughs> Gelin bakalım. Hadi gelin. Hadi gelin canlar. Gelin bakalım. Vereceğim. Vereceğim bir dakika. Bir dakika. Şöyle yapayım. Şöyle yapayım bir dakika. Bir dakika. Evet. Telefonu şöyle koyalım.